Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte marketten geldik. Şu an kızımın üstünde gördükleriniz ve ağzındaki emzi yeni almıştık. Buraya geldiğinde giymek istedi çünkü sizin karşınıza böyle güzel çıkmak istedi. Lens falan aldık, kıyafet falan aldık arkadaşlar. Biliyorsunuz evimize yeni taşındık. Biz bunun için videoyu çekmedik aslında. Şunun için çektik. Biz bir şey unutmuşuz. Evet anne, çok kötü bir şey hem de. Arkadaşlar kızabilirsiniz ama biz makyaj yerini unutmuşuz. Ay, üstüm çok çirkin ya. Ben bir değiştirip gelseydim keşke videoyu başlarken. Arkadaşlar ben değiştirip geliyorum. Hemen ben gideyim. Ay dışarı <laughs> gideceğim, dışarıda değiştireceğim. Yani arkadaşlar ben gidiyorum. Değiştirip geleceğim. Arkadaşlar nasıl olmuşum? Ben de yeni aldıklarımızdan bir tanesini giydik. Sadece bu video için giyiyoruz. Bir dahakinde çünkü şey yapacağız. Yıkayacağız giyerken. Biliyorsunuz daha yeni marketten aldık. Şu da açık kalmış. Ay. Ya Rabbim ya, uğraşıyorum. Çalışma çalışma. Çalışmaman için illaki açık mı duracaksın? Üf. Neyse. Evet. Bence birinci katta yer bulabilirsek birinci katta olsun. Aynen, o zaman biz ikinci kata hemen gidelim. Aynen. Gel kızım. Baba elimi tut. Direkt ben seni kucağıma alayım. Baba ben asansörden çok korkuyorum. Kızım bir şey olmaz. Biz varız. Hadi. Gidelim. Çabuk. Gidelim. Evet arkadaşlar birinci kata geldik. Şuraya köpek odası yaptık da bir türlü köpek alamadık. En son birisi bize getirecekti de. <laughs> Belki bu videoda gelebilir. Ama aslında makyaj yerim sıkıntı olur. Nereye kursak? Uf, burada daha bitmedi. Gidelim. Ha, bu birinci katta şey yok ki ya yapacak. İkinci kat desen her yer meşgul ya şu an. O zaman biz ikinci kata yeniden geçelim. Oraya bir de bakalım arkadaşlar. İkinci katta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik.
Burada da çok yer yok ya. Yani bir yere illaki şey yapacağız. Yatak odasına aslında bir bölümünü şey yapsak. Aslında şey yapsak ya King. Ne? Nasıl diyeceğimi bilmiyorum ama bilgisayar odasına izin verirsen makyaj odası yapabilir miyiz? O zaman bilgisayarı nereye koyacağız anne? Evet, o da doğru. Hiçbir yerde yok ki. Koltuğu koyarız. Ne yapalım? Asansörün içine mi makyaj yeri yapalım? Ay. Asansörün içine makyaj yeri yapalım. Aslında yatak odasının bir kısmını yapabiliriz de bebek şeyi yatağı var. Ay. Sanırım. Ev de küçük ya yine de bize göre. Başka ev mi açsa? 3 katlı ev mi alsak ya? Daha yeni eve taşındık, bir dur ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım ya doğru diyorsun aslında da. Evi hiç sevmedim ya. Çünkü çok 3 katlı istiyorum ben aslında. 3 katlı olsa iyi olurdu. Ay. 3 katlı hiçbir şey yok ya. Ay hiçbir şey ne alaka, evde 3. kat yok. Dolabı kaldırak yarısına şey yapak bari. Ha işte o olabilir. Arkadaşlar o zaman biz yapıp geliyoruz. Bekleyin. Video bitmedi kesinlikle. Onun için bekleyin. Birazdan yapıp geliyoruz ve göstereceğiz size. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Yeniden döndüm. Evet, makyajlarımı yaptık. <laughs> King'in biraz bilgisayar oyunun yerine sıkıştırdık. Ya tam bana hiç yer kalmadı ki ona koyayım. Bu ne ya? Sıkış tepiş. Bir dakika. Nasıl? Çocuğun sütü nerede? Neyse belki... Neyse geri alırız ya, bir şey olmaz. Ay ben de çok önemli bir şey oldu diye korktum ya. Bunun için mi şey yaptınız? Ay çok güzel oldu. Da.
Eşyaları da almadık, çoğu eşyayı. Aslında sanat öyle çok da kıyafet de almadık. Ben bir makyaj yapayım. Oturayım şuraya. Evet arkadaşlar, makyajımı yaptım. Makyaj yapmamız bir sebebi var aslında. Bugün biz restoranta gideceğiz. Anne benim bundan niye haberim yok? Kızım sürpriz olacaktı videoda hayatım. İyi tamam. Anne ben de makyaj yapayım Allah aşkına. Kızım o zaman çok şey sürme yani. Senin yaşın biraz küçük ama. Azıcık ve malzemelerimi sakın kırma. Tamam kıyamayayım hiç ya. Tamam ben kesin kesin kıymayacağım ben kesin. Ay hadi gel. Biz gidelim. Belki bebeğin şeyi orada kalmıştır. Ona bir bakalım biz. Annemler de gittiğine göre bütün işi halledebilirim. <laughs> Şimdi şu pamuğun şey diyorlardı. İçinden neymiş küf müf çıkıyorlarmış. Keselim. Hemen. Hemen şöyle. Ya arkadaşlar hile çıktı. Gerçek değilmiş. Küf müf hiç çıkmadı. Yani hiç doğru değilmiş. Yalanmış hepsi. Neden böyle yapıyorlarsa neyse diğerine geçelim. Şimdi. Ay, şunu bir at ya. Kenara hep ağzımda duruyor. Neymiş? Kremli çalkalar çok köpüklü mü ne çıkıyormuş? Bu rengini alacağım. Bu da biraz ten rengine benziyor be. Evet arkadaşlar bu doğruymuş. Neyse yerine koyalım. Bir zamanlar da yani makyaj yapmış oluyorum, o da iyi oluyor. Yani. Ay bir sonraki ne var? Parfüm sıkayım. Parfümünü biraz fazla sıkacağım güzel kokmak için. Hatta dur odama da sıkayım parfümü. Azam güzel koksun. Oh mis gibi koktu. Bu parfüme bayılıyorum. Ay her yere de sıktı bu. Ay her yere devirdim. Annem kesin gelince bayağı kızacak. Neyse saçımı tarayayım bari. Bu tarak kötü, hiç sevmiyorum bu tarakları. Ya annem de alıyor ya, hep geliyor önüme.
Evet. Ay. Güzel oldu. Arkadaşlar ben saç şeklimi değiştirip geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar bakın ne kadar da değiştim. Şimdi anneme şaka yapacağım. Ve babama da. Sen de kimsin? Ben Ömer Faruk'um. Anladınız mı? Bundan sonra benim bütün söylediklerimi yerine getireceksiniz. <laughs> Kızım sakın sırası mı ya? Anladım anladım. Saçına ne yaptın böyle? Çok güzel olmuş bu arada. Ay, çok tatlı olmuşsun. Ay alışık değilim ya bu haline ben senin. Ay çok tatlı. Ay saçların çok tatlı olmuş. Olmazsa ben de bir gün şey yapayım. Saçlarımı böyle yapayım. Hadi anne, ne restorantına gideceksek gidelim. Tamam kızım. Hadi biz çıkalım. Arkadaşlar buraya geldik. Ama benim yani dost kardeşim <laughs> oturabileceği bir yer yok. O yüzden o babamın yerinde duracak. Şu an bir şeyler isteyeceğiz galiba. Kızım ben söyleyip geliyorum. Evet evet aynen ondan istiyoruz biz. Tamam olur aynen o iyidir. Bebeğe de bir süt alırsak iyi olur yani. Üf, diğer tarafa geçeyim. Diğer taraf diyorum. Gelmişim daha ne istiyorum? Ben ne istesek ya? Şu kızımız şundan çok seviyor. Bir de dondurma falan, meyve falan iyi gider. Ay burada niye eşya almış? Yüzük var, ay kol var ama. Ay ışık da bir kapanıp açılıyor ya. Ay aslında birinci kata mı geçsek biz? Bir sorayım ben. Ay birinci kata, ay birinci, evet birinci kata mı geçsek? Ay anne tam da şimdi gelmişken yiyeyim ya. Ben vallahi gitmem. Peki kızım. Hazırlayalım. Allah. Benim istediğim gelmiş. Kızım o bardaktan illaki istedin ama bak dikkatlice tut. Hı.
Ay. Alın bebeğe de sütünüz. Ben şunu bir içeyim de kendime öyle bebeği doyurayım bari. Heh. Şöyle şunu da içeyim diyeyim. Allah düştü. Ay. Ben 2 dakika bir şeyin sandalyenin altına gidiyorum. Geliyorum. <laughs> Hemen alayım. İçeyim. Oh, ben de içtim vallahi bir yandan. <laughs> Baba sen bebek misin? Ne varmış yani, biz süt içemez miymişiz? Ya baba kesin bebeksin ya sen. Kesin benden daha küçüksün sen. Kızım ne alakası var ya? Baba ben 2 dakika şurada bir şeyler sallayacağım, bir dakika. Belki evimize piyano almayı falan düşünürüz. Yani güzel çalınca. Kızım ben pek senin güzel çalacağını sanmıyorum ama yani. Kesin kesin. Kızımız çok güzel çalıyor. Alsak mı ki evimize? Lay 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 lay. Ay çok güzel çaldım. Efendim. Evet, çocuğumuza bir sürpriz yapmak istiyorum da. Kızım çok güzel çaldığın için size bir sürprizimiz var. Buradan istediğinizi alabilirsiniz. <gasps> Çok güzel. Bundan alacağım ben.
Aşkım ben eve gidiyorum. Aşkım ben artık.
Bu çok güzel. O yedim de. Valla güzelmiş. Ay. Ay ne dokunuyorum be. Bırak sen yiyeceğim bunu da. Güzelmiş. Teşekkürler. Ay. Hani hala sizin ağzınız öyle açık mı ya? Kızım ne yapalım, çok güzel çaldın. Alacağız değil mi piyano? Alırız kızım. Yes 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 yes. Kızım artık videoyu kapatacağız. Zaten birazdan da gideriz. Tamam anne, o zaman ben videoyu kapatmadan önce bir şeyler çalabilir miyim? Tabii kızım. Geçelim şuraya. Şunu da duydu be.
Ve o zaman arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.